Herkese merhaba arkadaşlar. 2021 Ağustos'ta benim de bebeğim oldu. İşte gaz problemlerini nasıl çözdük? İlk 15 gün zaten gaz problemi olmuyor. Ama ondan sonra ne yapıyorsunuz? Biz nasıl çözdük? Onun tecrübesini şimdi anlatacağım size. İşte çocuğum doğduktan sonra 15 gün zaten bir problem olmadı. Doktor bir de ilk bağırsak florası oluşsun diye turuncu maflor damla verdi. 15 gün sonra zaten gaz sancıları başladı. O damla da o kadar işimizi görmedi. Yani yetersiz kaldı. Sonra ne yaptık? Biz araştırıyoruz. Eczacıya soruyoruz, doktora soruyoruz, sağlık ocağında ebeye soruyoruz, arkadaşlarımıza soruyoruz. Hepsi ayrı ayrı şeyler diyor. Bir onu deniyoruz, bir onu deniyoruz, bir bunu deniyoruz. Yani anneye işte şu çayı, bu vitamini bilmem nesi içinde bilmem ne yağı olan şeyler, haplar, bir şeyler, şuruplar, bebeğe ayrı şeyler, şuruplar, damlalar, çeşit çeşit şeyler öneriyor size herkes. Biz de denedik. Çoğunu denedik. Yani denemediğimiz çok az şey kaldı. Şimdi size bu tecrübelerimi anlatacağım. Bizim kullandığımız damlalar, damla ve şurubu söyleyeceğim. Nasıl çözdük? Biogaia damla. Bu 5 mililitre çok az, çok pahalı gözüküyor. Ama hani biz işi bununla çözdük. Çünkü buna gelene kadar biz diğer damlaları denedik. Çeşit çeşit damlalar aldık. Şuruplar aldık. İşte vitaminler, bilmem neyler. Bunları biz hep deneyip geldikten sonra bakıyoruz, deniyoruz. Deniyoruz, uğraşıyoruz. Yani hem emeğiniz boşa gidiyor, hem paranız boşa gidiyor, hem zamanınız, hem çocuk o ara bir sürü sıkıntı çekiyor. Uğraşıyorsunuz, sallıyorsunuz, sallıyorsunuz, işte omuzunuzda gaz çıkar falan. Yani böyle bir sürü sıkıntı atlatıyorsunuz. Yani sorun biz bulduk yine çok şükür. Bulamadığınızda değiştir, değiştir, ara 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 dur. Yani her çocuğa her damla iyi gelmiyor ama denemeye en azından buradan başlarsanız biz bununla çözdük. Siz de çözerseniz uğraşmazsınız. Yani dolanıp dolanıp durmazsınız. Şu damlayı mı alayım, şu şurubu mu alayım. Biogaia damla ve beraber kullandık sürekli. Biogaia damlayla beraber Nurse Harvey şurup. Bunun damlası değil, şurubu.
Şurubunu alacaksınız. Yani biz onunla çözdük. Damlasını da aldık. Ondan sonra ne? Sab Simplex. Şunu önerdiler. Bunu aldık. Başka maflor almıştık zaten. Başka çeşit çeşit daha hatırlamadığım damlalar aldık. Bu zaten bayağı pahalı ama bunda 30 mililitre var. Bu bizim sorunumuzu çözmedi. Çözemeyince dolapta duruyor. 30 mililitre var bunda. Biogaia 5 mililitre, bu 30 mililitre. Yani fiyat olarak baktığınızda bu daha uygun gibi ama bu bizim sorunumuzu çözmedi. Diğer damlaları da denedik. Yani bizim fayda gördüğümüz şey Biogaia damla, Nurse Harvey şurup, bir de armut suyu. Armut suyunda şöyle fayda gördük. Bu kısa vadeli bir çözüm armut suyu. Yani çok ağladı, sıkıntı etti. Yani çözemediniz. Armut suyunu verince böyle 5 dakika falan geçiyor. Tamam, ondan sonra çocuk bir rahatlıyordu. Yani rahatlıyor, ondan sonra uyuyor falan da sürekli kullandığımız şey Biogaia damlayla Nurse Harvey şurup. Ya o armut suyunu da bir arkadaşımızın annesi söyledi. Benim zamanımda işte damla yoktu, şurup yoktu, bunlar yoktu. Biz hep armut suyuyla bu işi çözdük dediler. Biz de armut suyu kullandık. Yani kısa vadeli işe yaradı. Yani çocuğa veriyorsunuz 5 dakika sonra, yani 5 dakikada bazen olmadan çocuk rahatlıyor. Ondan sonra uyuyor falan neyse. Yani rahat ediyor, en azından ağlamıyor, sancı çekmiyor. Biz bu işi böyle çözmüşüz. Yani siz de en azından bunlardan denemeye başlayın. Yani denerken ilk başta Biogaia damlayla Nurse Harvey şurupla denemeye başlayın. Bunu günde 4 defa 5 damla veriyorsunuz çocuğun ağzına. Yani damlayı tam ağzına tutturamayabilirsiniz falan diye ben biberonu çıkarıyordum. Biberonun ucuna döküyordum. 5 damla. Zaten çocuk oradan hemen çekiyor, emiyordu onu. Nurse Harvey bunun da içinde zaten ölçeği var. Bundan 5 mililitre çekiyorsunuz. Bu da günde 4, yani 4 sefer veriliyor. 5 mililitre 4 sefer bu damlayla beraber aralarında yarım saat falan oluyor. Veriyorsunuz. Ama gerçekten yani biz gaz işini, gaz sıkıntısını bu ikisiyle çözdük. İşte ara ara da armut suyu ve rezene çayı soğumuş da veriyorduk bebeğe.
Yani sizi bunun için bilgilendiriyorum ki yani biz böyle çözdük. Siz de denemeyin. Biz denedik zaten. Bayağı şeyler denedik. Bayağı para harcadık. Bayağı uğraştık. Bayağı zaman harcadık. En son bunda çözüm bulduk. Sizin de en azından zamanınız, paranız, emeğiniz gitmesin. Bir de çocuğunuz o arada ağlayıp sancı çekip kendini yıpratmasın diye. Denemeye bunlardan bir başlayın. Size büyük ihtimal fayda gösterir ama fayda göstermezse en azından denenmiş olan bir şeyi denersiniz. Yani onu kafanızdan silmiş olursunuz. Diğerlerine bakarsınız ama çoğunda fayda gösteriyor. Maflor'u başka bir arkadaşıma verdi yine doktor da 15 gün sonra yani yetmiyor. Bir aylık oldu falan. Arkadaşım da hep onu verdi. Maflor'u veriyor. Yetmedi. Başka eşim hemşire, hemşire arkadaşlar da vardı onların çocuklarında. Onlar hep biogaia kullandı. O yüzden biz de en son bunu denedik. Yani pahalı diye bakmayın. Aslında pahalı olan bizim için diğerlerini denemekti. Umarım siz de bu gaz sorununu böyle kolay yoldan hemen çözersiniz de bebekleri ağlamaz. Herkese çok teşekkür ediyorum.